Beni de eve bırakır mısınız?
Bunlar olmasın lütfen, bir fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet.
Hatta
Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu?
ben de kalır mısınız?
İnsan dediğin bir çuval etten ibaret.
Ben yalnız kalmaya korkuyorum da.
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Hayallerim cehennemin dibine batarken.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor.
Bitiremiyorum anne. Bırakamıyorum, yapamıyorum. Bana ait olmadığını bildiğim şeylere daha çok geçiriyorum pencerelerime. Keşke sen yanımda olsaydın. Keşke yanımda olsaydın. O zaman elde etmeyi değil, belki bağlılığı öğrenebilirim.